Evet. Yağmur yağıyor. Dilo. Facebook şeye vermişim YouTube'a ha. <laughs> Ya hava sıcak.
O zaman böyle.
Bir yere sığındık. Şöyle küçük bir yer. Meyve suyu satıyor. Yağmur yağınca hemen buraya kaçtık.
Yağmur değil abi, felaket. Yağmur değil bu.
Evet, çorba da ısırıyor. Hanımefendi dilini bilmiyor. Herhalde çorba yapıyor. Güzel. YouTube, YouTube. Evet. Burada bunu karıştırdı. Evet. Ondan sonra başka ne yapacak? Üstünü kapattı. Evet. Bu da kaynamış. Bu sarımsak ya da soğan. Soğandır. Evet. Aynen. Böyle. Yağmurun sesini duyuyorsunuz. Vay be, fırtınaya bak, fırtına.
Sandalyeleri niye kaldırmıştım? Bu yüzden kaldırdım. Ama oğlan geldi indirdi.
Neyi?
Şimdi git ıslandı yine.
He, ıslandı. Problem yok.
Hava tahminine bakarsan çözülüyor.
Evet. Bu neymiş? Bu da biber, acı biber. Bunların biberi çok acı, çok. Acayip acı. Bu değil de ben şu kırmızılar. Herhalde bura dışarıya servis yapıyor. Dışarıya servis yapıyor. Evet. Bu çubuklar da kaşık niyetine kullanıyorlar.
Güzel esiyor.
Evet. Şemsiyeyi aldı.
Şemsiyeyle götüreceğim onu.
Şemsiyeyle servis yapacak.
Arabaya gel.
Evet. Servis yapıyor. Buralar su doldu. Tövbe yarabbim tövbe. Erdal, nasıl hissediyorsun kendini?
Mükemmel. Ve ötesi.
Acayip yağmur yağıyor. Böyle. Şu benim motorum. Erdal'ki de şu motor. Baktık yağmur yağacak, buraya sığındık. Meyve suyu içtik. Meyve suyu sayesinde yağmurda kurtulduk. Evet. Buranın sahibi de yemek servisi yapıyor. Yan taraf pazardır. Nasıl söyleyeyim? Bura komple pazar böyle iç tarafı. Evet, bu bayanlar da yağmurda gidiyor. Bu da yağmurlu bir video olsun. Kamputta yağmur yağıyor. İyi bir yağmura denk geldim.